Diana and Roma Family.
Vay.
Merhaba.
Vay.
Slime'dan çöp konteyneri.
<gasps> Aman tanrım. 3, 2, 1.
Hadi.
Ah harika.
<laughs>
Vay.
Hey çocuklar, bakın bende ne var?
Vay.
Vay.
Bu şimdiye kadar gördüğüm en büyük slime.
Hadi birlikte oynayalım.
Dur, o bir yabancı.
Ne olmuş yani, slime istiyorum. Ah, vay.
Ha?
Ah hayır. Yardım et.
Ah hayır. Polis, polis.
Ben masumum.
Ah.
Çocuklar yabancıların yakınında durmamalı. Çünkü seni kaçırabilir.
Tamam anladım.
Hadi. Ay.
Oo.
<laughs> 1, 2, 3.
1, 2, 3. Hay aksi.
Hay aksi.
Birisi kapı zilini çaldı.
Kapıyı açması için babamı uyandıralım.
Çok tatlı uyuyor. Ben kendim hallederim. Kim var orada?
Pizza teslimatı, kapıyı aç.
Pizza!
<laughs>
Dur, dur, dur. Biz pizza sipariş etmedik. Yabancı biri olabilir.
Oh.
Bir de elimde oyuncak bir ayı var.
Benim oyuncak ayım.
Aç aç çabuk.
<laughs> Merhaba çocuklar. Kapıyı açtığınız için teşekkürler. <laughs>
Polis.
Şşş. Ha? Polis geliyor. <laughs>
Çocuklar asla yabancılara kapıyı açmayın.
Tamam.
Aksi takdirde suçlu eve girebilir.
Ah anladık memur hanım. Sağ olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Önce sen.
Sağ ol.
Hadi oynayalım.
Merhaba.
Hı.
Saklandım.
Ha?
<laughs> Bu ördek senin bardağından içebilir mi?
Tabii. Sanırım bir şey duydum. Bak, şeker. <gasps> Oh. 1, 2, 3.
Dur, bu şekerleri alamazsın. Onlar yabancının.
Ha? Ama ben hiç yabancı görmedim.
Ha ha!
Polis, bize yardım et.
Dikkatli ol suçlu.
Ah, polis geldi.
Çocuklar asla bilinmeyen nesneleri almamalı. Tuzak olabilir.
Teşekkürler memur hanım. Bir daha yapmayız.
Dikkatli olun.
Hadi gidelim.
Vuhu!
Yaşasın!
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 <laughs> Sonunda sizi yakaladım.
Yardım edin!
<laughs>
Yardım edin!
Yardım edin!
Yardım edin!
Ha? Ha? Çocuklar yardım istiyor.
Polis yolda. Tutuklusunuz.
<laughs>
Oh.
Oh, hayır.
Ah.
Ah, iyi misiniz?
Yetişkinler çocukları asla yalnız bırakmamalı.
Bir daha asla olmayacak polis hanım.
La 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 la. <gasps> Oliver!
Ne?
Bir çocuğun prizlerle oynaması tehlikeli. Bunu kullanmalıyız. Bak. Mükemmel. Bu daha iyi.
Vay!
Aa! Merak etme, iyiyim. Hadi. Kaymayan çorap lazım.
Evet.
Bunlar gibi.
Wow. Oldu, oldu. Çok güzel.
Uuu.
Süper.
Beğendim. Evin zemini kaygan olmamalı.
Evet.
Hadi.
Aha. Wow.
Hoppa!
Aa!
<laughs>
<laughs> Wow, viu, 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 viu. <laughs>
Öğle yemeği zamanı.
Ah. Nefis, nefis.
İçerideki ne? Evet.
Ah hayır, burada ne yapıyorsun?
Hı?
Çocukların çekmecelere erişimi olmamalı.
Hay aksi.
İyi fikir. <laughs>
Hayır, hayır, hayır.
Ha ha. Yaşasın. <laughs>
Bye.
Ah hayır. <gasps> Oliver, Oliver. Merdivenler çocuklar için tehlikeli.
Tamam anne. Hadi yapalım.
Vay, bu yardımcı olmalı.
Wow.
Hı hı. Hadi başlayalım. Hoppa. Oo. <laughs>
<laughs> Merhaba. <laughs>
Hay aksi. Oliver, Adam'ın oyuncağını getirir misin?
Tamam.
<gasps> Ah hayır.
Ha?
Oliver, masa köşeleri kapatılmalı.
Evet, evet.
Hadi başlayalım.
Evet.
Bu çok eğlenceli.
<laughs>
Süper. Adam.
Bye.
Yakalayacağım seni.
<laughs>
Aha. <gasps> Ah hayır. Hayır, hayır, hayır. Çocuklar kapıları kapatmamalı. Bunları kullanmalı. Bak.
Bak.
Aferin. Hoşça kal.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Uyku zamanı.
Hayır. <laughs> Oh.
<gasps> Oliver yataktan düşebilir. Buldum. Hadi.
Ha?
Çok daha iyi. Hadi uyuyalım.